Arkadaşlar merhaba. Sıfırdan geometri dersleriyle alakalı soru çözümü yapacağız şimdi. Üçgende açılar konumuz bu. Önceki derslerde üçgene giriş yaptık biliyorsunuz. İzlemeyen varsa da önceki videoları izlemenizi tavsiye ediyorum kıymetli arkadaşlarım. Şimdi üçgende açılarla ilgili farklı soru tarzları var. Bu soru tarzlarını tek tek göreceğiz inşallah. Ondan sonra üçgende benzerliklerle alakalı eşlik, benzerlik, açı, kenar, kenar açı kenar bunlarla ilgili bağıntılara geçeceğiz. Ama öncesinde biraz soru çözelim istedim. Ondan sonra diğer konuya geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi örneğimizde yandaki şekilde, yani şu gördüğümüz şekilde. Şimdi bunun cevabı da açık. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle yandaki şekli biraz yaklaştırayım. Evet. Yandaki şekilde AB, bakınız AB kenarıyla DC dikmiş yani. Buradaki dik işaretini bahsetmiştim, gördünüz. Evet. Ondan sonra AC ile de BE dikmiş. Bak AC ile BE dikmiş. Hangisi? BE burası. AC de burası. Evet. Bu dik işaretlerini biliyorsunuz zaten. Dereceleri 25-35 dereceymiş. Ondan sonra soru ne? BAC'nin ölçüsü. Yani BAC şurayı soruyor bize. Evet. Şu açıyı soruyor. Biraz büyütelim. Güzel. Hepimiz rahat rahat görelim arkadaşlar. Şimdi şu açıya baktığınız zaman kıymetli arkadaşlarım. Hocam bu açıyı biz nasıl buluruz? Sorduğu soru burası. Buraya x dedim. Şimdi bunu bulmak için ilk önce verilenlerden yola çıkacaksınız. Diyeceksiniz ki hocam bak burası 25, burası 35. Aha bu açıyı bulabilirim. Bir dakika. Burayı buluruz. Nasıl buluruz? Şöyle kalemimi bir incelteyim. Biraz kalın geldi. Evet, bu açıyı nasıl buluruz? Şöyle arkadaşlar. 25, 35 topladığınız zaman 60 yapar. Doğru mu? 25, 35 daha 60 yapar. Arkadaşlar şu açıda 60'ı tamamlayacak. Neye? 180'e. 180'e tamamlayan açı kaç? 120 derece. Burası 120 derecedir. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bak burası 90 ise aha burası da yine 90 derecedir. Kesin. Ondan sonra bak burası 90 derece ise bak burası da 90 derecedir. Bunlar da kesin. Ondan sonra dersiniz ki 120 derece buraysa 120 derece. Aslında burada dörtgenden yakalarsınız bu açıyı. Dörtgenin iç açıları toplamı neydi? Bak burası bir dörtgen sonuçta değil mi? Şu. Evet bu. Burası. Burası bir dörtgendir. 360'a tamamlayacaksınız. Hocam üçgenlerden dörtgenlere geçtik demeyin. Hepsi birbiriyle bağlantılı zaten. 90, 90, 180. Burada, burası da 120. Tam karşısı da 180 yapması gerekecek ki burası da 60 derecedir aslında. Buradan yakalarsınız. Ama yakalayamadınız, fark edemediniz. Şu üçgenden devam edebilirsiniz arkadaşlar. Burayı nasıl yapacağız? Şöyle 120'nin devamı kaçtır? 180'e tamamlayacağız burayı. Burası 60 derecedir. Burası 60 ise 90, 60, burası da 30 derece olur.
30 bura 35 daha ne oldu? 65. Burası 65 derece oldu. Hocam burası 60 ise bak burası da 60'tır. Burası 90 ise 90 60. Burası da 30 derecedir yine. Bak burası da 30 derecedir. 30 60 90 üçgeninden. O halde diyeceksiniz ki hocam 30 30 daha 60. Bu ikisinin toplamı da 60'tı. Ne yaptı? 120. O halde bak burayı da 180'e 60 tamamlar diyeceksiniz. Yine bulacaksınız. Tamam. Aynı şekilde 30 25 tane yapar. 55. Bu ikisinin toplamı 55. Burası da neydi? 65. 55 65 daha yine 120 yapar. Burayı da 60 yapar topladığınız takdirde. Evet, buradan açılardan yola çıkacaksınız. Bilinen bir iki tane açı zaten bizi hedefe götürecektir arkadaşlar diyoruz. Devamında bakınız çözümde aynı şekilde. Buralardan işte 30 toplayınca 180'e tamamlamak için bunların tek tek bakmış, en son 60 olduğunu göstermiş. Tamam. Başka bir örneğimiz daha var arkadaşlar. Bu örneğimize de bakalım. Şimdi burada da açıortaylar var. Bak şu ikisi açıortay. Bak bu ikisi birbirinin aynısıdır. Bir tane çizgi çekmiş buraya. Bir doğru çekmiş daha doğrusu. Evet, doğrusu doğrudur bu. Nihayetinde buranın açıortay olduğunu biliyorsunuz ki bu açı da buna eşitmiş. Demek ki bu ikisi aynı açıya sahipse bu da ikizkenar oluyor. Çok güzel. Kenarlar aynıysa bu ikisi aynıdır. O zaman biz bir tanesini bulursak hepsini bulacağız. O bir taneyi nasıl bulacağız? Zaten 30 da kendi vermiş. Çok güzel. Oo harika, her şeyi vermiş. Zaten şurada da detayları vermiş. Bu açı 30 derece olduğuna göre ADB'yi soruyor. ADB açısı hangisi? A'dan D'ye B'ye şuradanki alfa açısını soruyor. Arkadaşlar bu açıyı şöyle buluruz. Bakın şöyle ekranımı tam doldurayım. Şimdi ne biliyoruz? Bir tane 30'u biliyoruz biz. Ama bizim bildiğimiz bir şey var ki o da üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece. Bak burası, şuraya B diyeceğim arkadaşlar. Buraya B diyeceğim. Burada B'dir. Bu üçü birbirinin aynısı değil mi? Üçü de birbirinin aynısı. Topladığın zaman kaç tane B var? 1, 2, 3 tane B var. 3 tane B ile 30'u da toplarsak ne yapıyormuş? 3 tane B artı 30 eşitmiş kaçmış? 180 değil mi? 180. Evet. Şu iki açı, bu açı ve bu topladığınızda 180'i verecek bize. O halde diyorum ki 180'i etmesi için bunu karşıya gönderelim. 3B'nin ne olması gerekiyor? 150 olması gerekiyor. O halde her bir B'mizin 50 olması gerekiyor. O zaman burası 50 derece ise burası da 50 derece ise 50 50 100 derece yapar. Burada 50 derece ise ne oldu? 150 derece oldu. Peki bura 50 50 ise ikisi de 50 50 daha 100 yapar ki buraya da 80 düşer ki 180 olsun, doğru mu? Şu açıda bu üçünün toplamı şu 1 2 3 açının toplamı neydi? 180'di. O halde bu alfa açımıza da 80 derece düşüyor arkadaşlar diyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım kaçmış? Evet, alfanın 80 olduğunu bildik. Şimdi ikizkenar üçgenden bahsetmiştik. Oraya bir daha atıfta bulunalım. İkizkenar üçgende bakın şu ikisi eşitse, bak bunlar birbirine eşitse o zaman şu açıları birbirine eşit oluyor. Tamam mı? İki kenarı birbirine eşitse iki açısı da birbirine eşit oluyor. Hangi açıları? Bu kenarların yaptığı karşılıklı o açılar. Tamam mı? O iki kenarın birleştiği şu açı, şu açıda bu ne? Tepe açısı. Bu tepe açısı.
Bunlar da taban açıları. Bunlar da tabandır değil mi? Taban açıları. Şöyle yazalım açıları. Gerçi burada yazıyordur. Evet. Bunlar taban açıları. Bu da tepe açısı olarak adlandırılır. Hani olur ya, soruda şunu sorabilir. Tepe açısı kaç derecedir? Şimdi hocam tepe açısı neydi ya filan demeyin yani. Tamam, tepe açısı böyle yere zemine paralelse bu şekildeyse, bu şekildeyse zemine paralelse bu tabanları tabandır bu. Taban zaten biliyorsunuz yerin zeminin diğer adı taban yani değil mi? Tabansa bunlar da tepedir yani. Tepede yukarıda oluyor biliyorsunuz. Evet. Devam arkadaşlar. Başka sorularımız var. Sorularımız çok güzel. Evet. Yandaki şekilde evet eşitlik varmış ki bu da ikizkenardan bahsediyor arkadaşlar. Ve ne bilgi vermiş bize? Bak diyor ki A açısı 2 çarpı M B açısına, yani B açısının 2 katına eşitmiş burası A açısı. Şu açımız buranın neymiş? 2 katıymış. Ben buraya yine B diyeceğim. Burada nedir? Burada 2 çarpı B'dir değil mi? 2 çarpı B'dir. Peki ben buraya B demeyeceğim. Niye B diyeyim ki? Doğru. Bura zaten alfaymış. Bu açı alfa ise ikizkenardan dolayı bak burası da alfadır. Burası da alfadır. Burası alfa ise burada 2 kat olduğuna göre 2 alfadır. Çok güzel. 2 alfa ile 1 alfa daha 3 alfa, bir tane daha 4 alfa. 4 tane alfamız, 4A'mız eşit olur neye? 180'e. O zaman 180'i 4'e bölersek bir tane alfayı buluruz. Böldüm 2'ye 90, bir daha böldüm 45. 4'e bölünme kuralını ben öyle anlatıyorum arkadaşlar. 2 defa 2'ye bölün, 4'e bölün diyorsa tamam bölünüyor yani. Bu kadar basit. Böl 2'ye, bir daha 2'ye böl. Niye? Çünkü 4 2'nin karesidir. 2 çarpı 2'dir. 4'e bölünen sayılar 2 defa 2'ye bölünen sayılardır. Değil mi? Buradan da atıfta bulunalım. Böldük 45 bulduk. Neye? Bir tane alfa açımıza. Burası 45 derecedir. Soru ne? Bu açı kaçtır? 45 derece arkadaşlar diyoruz. Bakalım 45 derece olur. Evet, başka bir örneğimiz var. Örneğimiz de bu. Yandaki şekilde ADC doğrusaldır. İşte eşit olan kenarları vermiş. Neyi bulunuz diyor? DBC. DBC neresi? DBC. Bakın arkadaşlar sıradan gidin. D'den başlayın. B'ye. B'den de C'ye gittiğinizdeki şu açı. Evet. Burayı soruyor bize. Bu açıyı bulunuz diyor. Hocam hiçbir açı yok. Biz nasıl bulacağız bunları? Ya bak nasıl buluyorsun. Arkadaşlar bakın. Şimdi bak burası ikiz kenardan dolayı. Bak burası ikiz kenarmış. Doğru mu? 1, 2. İkisi de birbirine eşit. Ha burada bu kenarların üçü de birbirine eşitmiş. Tamam mı? O halde burası neyse buraya diyelim ki A diyelim. Ha burası da A'dır. Burası da A'dır. Hocam bitti mi? Bitmez. Niye bitsin? Hocam burayı nasıl bulacağız? Burayı da şöyle bulacağız. Diyeceğiz ki bir dış açı neydi bir dış açı? Burası. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamı değil miydi? Evet. Bu kendine komşu olmayan iki tane iç açıdır. Şu komşu açısıdır. Bunlar da komşu olmayan açıdır. Evet, komşu olmayan iki açının toplamına, yani A ile A'yı toplayın 2A. O halde hocam bak bu ikisi birbirine eşitse o zaman burada 2A'dır.
Hocam burası da 2A'dır. Çok güzel. Burada 2A ise bak 2A 2A, buraya ne düşüyor? Buraya da A düşüyor. Çünkü bunlar da ikizkenar arkadaşlar. Bak şu AB ile AC değil mi? Böyle birbirine eşit oluyor ki buraya da A düşüyor. Dolayısıyla burası da A'dır yani. Tamam. Buraya nasıl A düştü arkadaşlar? Buraya da şöyle A düştü. Şimdi bu bir dış açı oldu değil mi? Bu dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı ya. 2A, A daha kaç yapıyor? 3A. Burası da 3A olur. O zaman diyeceksiniz ki hocam o zaman bu üçgenin iç açılarının toplamı 180 ya. 180 için 3A, 1A daha, 4A, bir tane daha A var, 5A. Bura 5A ise burada 5A olacak. Değil mi? 2, 2 daha 4A, bir tane daha A buraya kalıyor ki 5A olsun. Yani şu üçgenin açılarının toplamı 180 ise burası 5A, o zaman burası da 5A olacak değil mi? O halde 5A, 5A şeklinde iki tane ayrı üçgenimiz var. Dolayısıyla bir tane üçgenimin açısı iç açılarının toplamı 180'di. Yani 180 eşit olur neye? 5 çarpı A'ya. 5 çarpı A'ya. Evet, 180'i bu sefer de 5'e böleceğiz. Az önce 4'e böldük. Şimdi de 5'e böleceğiz. 5'e bölmenin kolay yolu vardı arkadaşlar. Kolay yolu da şuydu. 5'e bölmek ne demek? Bak bir sayı, onu göstereyim size. 180'i mesela 5'e böleceksiniz. 5'e bölmek demek 2 bölü 10 yapmak demek. 2 bölü 10 ne demek? 5 demek. Değil mi? Çok rahat yaparsınız bu şekilde. Ben böyle yapıyorum. Çok rahat oluyor. Sıfırlar atın, 18, 36 yapar. Evet. A eşittir 36 derece olur. Yani burası 36, 36, şurası, şu ikisi kaç? 72, 72 burası, 36 da burası arkadaşlar. Buralarda yine 36 derece olur. Evet, bakalım çözümümüzde aynı şekilde bu şekilde arkadaşlar 36 derece çıkıyor. Ondan sonra başka neyimiz var? Bakalım. Kenarların uzunlukları birbirine eşit olan eşkenar üçgende bahsetmiştik. Bakın eşkenar üçgense o halde bu üç kenarı da birbirine eşit. Bu üç açıları da birbirine eşit. Bütün açılarının toplamı kaç dereceydi? 180'di. O zaman bir tanesine 60, 60, 60 düşecek. Yani eşkenar üçgen diye görürseniz soruda bir köşesinin açısının 60 olduğunu bileceksiniz, bulacaksınız. Soru. Yandaki şekilde ABC eşkenar üçgen. Hemen eşkenarı gördünüz, yapıştırın arkadaşlar. Burası nedir? 60 derece. Burası nedir? 60 derece. Burası nedir? Burası da 60 derece. Bitti. 60 dereceleri yazarsak 140 derecede buraymış. Burayı soruyor. Ne demiştik? Hatırlayın. Yani 140'ı tamamlayabilirsiniz falan ama tamamlamadan da bak dörtgene de atıfta bulunuyor. Zamanı gelince orada da göstereceğim. Bak burası bir dörtgendir. 60 60 120 140 daha 260. O zaman buraya da 100 düşer arkadaşlar, değil mi? 100 240 300, 360. Bak buranın 100 derece olduğunu dörtgende bulduk. Hadi bilmiyorsanız üçgenden nasıl bulursunuz? Üçgenden de şöyle. Buranın 60 olduğunu biliyorum. Buranın da 40 olduğunu biliyorsam ben buraya da 40 yazarım. Niye? 40, 140 daha 180. 60, 40 daha 100. O zaman burası da 80 olacak. Bu da bunun bütünleri. Yani 180'e bütünleyecek. O halde x'e de 100 derece düşecek arkadaşlar. Tamam. Yani dörtgenden bulabilirsiniz ama üçgenden de böyle bulabilirsiniz. Tamam. Devam. Evet, alıştırma sorularımız var arkadaşlar. Yine devamı da alıştırma soruları. Güzel sorularımız var. Ama buraya geçmiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Alıştırma sorularını da bir sonraki videoda geçmek istiyorum. Videoyu da kısa tutmak istiyorum. Canınız sıkılmasın, moraliniz bozulmasın. Tane tane izleyin arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.